Destek aaal kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir, sayısal üç bin iki yüz yetmiş üçüncüsü olarak TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümüne yerleştim. Bugün sizlerle beraber deneme rutinimi ve netlerimi ne kadar yükselttiğimi konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenir ve kanalımıza destek olmak için abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi isterseniz hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar son videoda söylediğim gibi o son video genel olarak böyle motivasyon, stres kontrolü ve genel olarak neler yapmanız gerektiği hakkındaydı. Yani genel itibariyle bir bilgilerdi. Şimdi çok daha özele ineceğiz. Ders ders benim deneme rutinimi ve neler yaptığımı, eksiklerimi kapatmak için neler yaptığımı konuşacağız. İsterseniz hemen matematikle başlayalım. Sonrasında ben e, deneme rutinimi size gün içerisinde hangi zamanlar çözdüğümden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar isterseniz matematikle başlayalım. Ben matematikle ilk denememde arkadaşlar beş altı yedi yanlış arasında gidip geliyordum. Yani sürekli beş altı yedi falan onlar değişiyordu denemenin zorluğuna göre. Bazen daha kötü geldiği de oluyor ama genel olarak ben matematiğime güvendiğim için benim için hatta düşük netlerdi. Hani ben de matematikte zaten sınavda iki yanlış yaptım. Ama bu süreçte matematiğimi geliştirmemde özellikle acil kaynağı, yani ben bu aralar acil kaynağında özellikle zorlandığım konuları çözüyordum. Mesela trigonometri çözdüm. Ee, sonrasında o fonksiyonlar, polinomlar falan gibi o konuları da tekrar ettim. Sonrasında hep deneme çözdüm. Denemeyi hangi saatte çözdüğümü de en son e, deneme rutini kısmında söyleyeceğim. Arkadaşlar özellikle A Y T matematikte dikkat etmeniz gereken kısım şu. E, yapamadığınız soruları veya çok uzun sürede yaptığınız soruları veya önemli gördüğünüz soruları biriktirmeniz. Bu soruları biriktirdikten sonra bazı günler onlara bayağı o biriktirdiğiniz soruları aynı soru tipleri gibi kategorilere ayıracaksınız ve onları sürekli çözeceksiniz arkadaşlar. E, ve o onları çözmeniz cidden sizin o soru tipleri öğrenmenize yarayacak. Eğer anlamazsanız yine hocanıza sorarsınız. Bu şekilde yapamadığınız şeyleri biriktirmek ve onların üzerine gitmek çok etkili olacak. Onun için arkadaşlar fiziğe gelelim. Ben fiziği kesinlikle yapamıyordum. Benim ilk fizik branş denemem arkadaşlar altı yanlış, e, sonrasında beş altı yanlış gibi hep böyle dalgalanıyordu. Ve ben sınavda arkadaşlar fizikten bir yanlış yaptım sadece. Matematikten de iki yanlış yapmıştım, söylemiştim zaten. Yani bu yükselişi nasıl sağladım? Yani ben nasıl eksiklerimi kapattım? Çünkü ben beş altı yanlış yapıyorsam kesinlikle eksiğim var demektir. Ben bu eksiklerimi arkadaşlar kaynak çözerek kapattım. Yani ben Haziran'da arkadaşlar üç dört beş A Y T fizik kitabını aldım ve çözmeye başladım. Ve bitirdim. Yani çoğu konuda bitirmeye çalıştım. Ee, özellikle bitirdiğim kısımlarda şuydu. Eğer yapamıyorsam, çok fazla yapamıyorsam o konuyu, Onların bütün testlerini çözüyordum ama az yapabiliyorsam sadece orta ve Ö S Y M tipi kısmını yapmaya çalışıyordum. O şekilde üç dört beş A Y T fiziği tamamen taradım. Ee, onun dışında arkadaşlar çözdüğüm denemeler de bana çok etkisi oldu. Çok fazla branş denemesi çözdüm fizikten. Ve bu cidden e, branş denemesini ard arda attım. Yani bir günde arkadaşlar e, altı tane fizik denemesi, fizik branş denemesi çözdüğüm de oldu ve bunları deneme gibi çözdüm. Yani soru bankası gibi değil de süre tutarak e, ve yanlışlarıma bakarak ve deneme psikolojisiyle çözmeye çalıştım. Ve bu cidden bunun çok fazla etkisi oldu. Ee, özellikle Bilgi Sarmal ve Palme denemelerinin bana çok fazla yararı oldu. Onları da size öneriyorum. Zaten deneme e, videomuz da kanalda yayında. Hani ona da bakabilirsiniz. Çok daha ayrıntılı denemeleri yorumluyoruz. Şimdi arkadaşlar kimyaya geçmeden önce e, bu videoyu ne zaman atarız bilmiyorum ama otuz Mayıs benim doğum günüm ve buna özel aslında sizden like veya abone olmanızı. Arkadaşlar isterseniz şimdi kimyaya geçelim. Kimya benim çok zorlandığım bir ders değildi. Sadece üç yanlışım falan çıkıyordu. Ve o üç yanlış da bence çok büyük bir eksik olmuş olmuyor. Ama ben bu üç yanlışı nasıl kapattığımdan bahsedeyim. Ben Aydın A Y T kimyayı bu süreçte değil de bu süreçten biraz daha önce e, tekrar yapmıştım. Özellikle denge, e, sıvı çözeltiler gibi konuları çözmüştüm. E, ve bu sayede zaten Aydın beni bayağı geliştirmişti. Aydın'ın denemesi de beni artık top noktaya çıkarttı. Artık nokta koyduk yani kimyaya. E, artık benim full full gelmeye başladı denemelerim. Yani böyle bir yanlış gelmeye falan başladı. Yanlışlarda dikkatsizlik falan gibi oluyordu. Yani Aydın bana fulletti kimyayı. Sponsorlukta <laughs> almadık ama aşırı seviyorum o ben yayını. Onun dışında arkadaşlar şimdi biyolojiye geçelim. E, biyolojide de A Y T biyolojide de arkadaşlar benim yanlışım altı yanlış, yedi yanlış, bazen beş yanlış. Yani böyle değişiyordu. Bazen dört yanlış geldiği de oluyordu. Ve bunlar sadece bilgi sarmal denemeleri. Hani o kadar zor da bir deneme değil. Ya benim eksiklerimin olduğu denemelerimden belliydi. Ben o yüzden arkadaşlar hemen Bilgi Sarmal'ın kaynağını Haziran'da çözmeye başladım. Günün hangi saati çözeceğimden de bahsedeceğim size. Ve arkadaşlar o kaynağı çözmem cidden benim eksiklerimi kapattı. Ama hani tabii ki konuyu biraz da okuyup öyle kaynak çözdüm. Hani eğer okumam gerekiyorsa okudum ama genel olarak test üzerinden gittim. Çünkü test bana çok şey katıyordu ve arkadaşlar özellikle sözel derslerde, yani kimyanın sözel kısımlarında da bunu yapabilirsiniz. Çözemediğiniz soruları, çözemediğiniz bilgileri defterinize not alın. Yani denemeyi çözdünüz, analizini yaparken ya mesela ökaryotlar bilmem neymiş, hiç hatırla <laughs> örnekte veremedim ama e, mesela onu hemen yazıyorsunuz arkadaşlar. E, deneme defteri gibi bir şey ama sadece bir bilgi gibi böyle bunun maddelere de ayırabilirsiniz. Yani sadece yazacaksınız. Soruyu kesmenize gerek yok. Sadece oradaki ufak bilgiyi, yeni öğrendiğiniz bilgiyi defterinize yazmanızı istiyorum. Bu bence bayağı faydalıydı ve benim defterim bayağı on sayfa falan doldu. Ve on sayfa benim bilmediğim bilgi var ve ben bunları akşamları okuyordum ve bu benim aşırı fazla işime yaramıştı. Onun dışında arkadaşlar geçen videoda hani sen son bir ayda arttırmamışsındır, sen öncesinde halletmişsindir, yok konularınız çıkmıştı falan gibi Kendilerinize, kendinizi motive etmeye engelleyici şeyler koyuyorsunuz. Arkadaşlar emin olun, şu fizikteki beş yanlışımı bir yanlışa düşürmem, kimyadaki üç yanlışımı full'e çekmem, fi-, e, biyolojideki yedi yanlışımı, altı yanlışımı full'e çekmem. E, emin olun zor şeylerdi arkadaşlar. Gerçekten çok zor şeyler. Belki siz benden ilk, şu bu aralar o dediğim ilk netlerden daha yüksek yapıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar, e, sizin de bunu başarabileceğini düşünüyorum. Ben düşünmesem siz bunu düşünebiliyorsanız da yapacaksınız. Yani kendinize inanmanız burada çok önemli. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani yorumlarda bazen hani benim de hoşuma gitmeyen motivasyon kırıcı yorumlar görüyorum. Ve bunu yapmayın arkadaşlar. Kendinize yüklenmeyin. Arkadaşlar şimdi de deneme rutinimden bahsetmek istiyorum. Ee, ben özellikle son bir ayda ya da böyle son üç haftada diyelim, e, T Y T'lerimi saat onda çözüyordum. Ve o T Y T'leri saat onda çözmeden önce, e, sekizde kalkıyordum ya da sekizde derse başlıyordum diyeyim. yedi buçukta kalkıp sekizde derse başlıyordum. Ve o iki saatlik zamanda da ben ya fizik ya biyoloji çalışıyordum. Çünkü bunlar benim en zorlandığım fen dersleriydi. Bazen de A Y T mat denemesi çözüyordum ama ben A Y T mat denemesi çözmekten nefret ediyordum. Zaten matematiğim iyi diyordum. Hani az çözeyim. Hani ya da sabah çözmeyeyim. Günde bir tane çözüyordum kesinlikle. Yani çözmeye çalışıyordum. Ama bunu sabah yaptığımda T Y T'ye beynim kalmıyordu, öyle diyeyim. O yüzden hani siz en zorlandığınız fen dersini başa, fizik veya biyolojiyi başa koymanız sizin için çok faydalı olacaktır. Onun dışında arkadaşlar bu dediğim fizik veya biyoloji çözmesi kaynaktan çözmekti. Ondan sonrasında T Y T'mi çözerdim. Ee, sonrasında arkadaşlar matematik denememi bitirmeye çalışırdım. Aradan çıkartmaya çalışırdım. Matematik denememi de çözdükten sonra, e, fen branşlarına girişirdim. E, ve fen branşlarını da hızlı yapmaya çalışırdım. Çünkü benim için hızlı ilerlerdi. E, fizikten böyle günde beş deneme çözdüğüm oldu. Biyolojiden beş deneme ama kimyadan iki deneme gibi, e, maksimum iki deneme gibi gidiyordum. Çünkü biliyordum hani artık abartmanın bir manası yoktu. Ama fizik ve biyolojide cidden çok abarttım deneme sayını. Zaten deneme öner-, önerilerimiz de kanalda. Onları ne kadar çözdüğümü söylüyorum sadece şu an size. Sonrasında arkadaşlar şimdi benim bir de, e, kimyada da ve matematikte de tekrar yaptım dedim. Onları da ne zaman yapıyordum? Bu branşları bitirdikten sonra, e, o kalan vakitte de kazanım çözme, o matematik tekrarı ve fizik şey fizik, kimya, biyoloji yine kalırsa o tekrarları yapıyordum. Ak-, en akşamları da sosyal çalışıyordum. Hani, e, sosyal çalışmaya çalışıyordum. Sosyal ve fen, onları O G M materyalden okuyordum. Yani bunlar gerçekten genel olarak benim son bir ayımın aslında özeti. Şu an hani hızlı söyledim ama gerçekten istiyorsanız bir geri sarıp bir daha izleyin ama cidden çok önemli. Ya bunların hepsi bana direkt net katan, beni çok geliştiren, e, kısım. Sizlerin de bunları yapmanızı kesinlikle istiyorum. Yani çok önemli. Kendinize göre uyarlamanız da lazım kesinlikle. Kendi sıkıntılarınıza göre. Yani o şekilde kendine uyarlama kısmı da çok önemli. Yani ben burada bunları dedim diye çat diye hemen uygulamaya çalışırsanız sizin belki size daha Zararlı olacak bir şekilde bir yönteme geçersiniz. Bunu da ben hiç istemem. Ee, önemli olan arkadaşlar bizim dediklerimiz değil, sizin geleceğiniz, sizin sınavınız. Hani o, bu yüzden bunu kendinize uyarlamanızı istiyorum. Arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Ee, eğer eksik söylediğim kısımları olduğunu düşünüyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama saygı çerçevesinde olmasına lütfen dikkat edin. Ee, onun dışında arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Size çok başarılar diliyorum. Çünkü son bir ay çok önemli. Kendinize yüklenmemenizi istiyorum. E, çünkü ben de çok yüklendim. Mesela hani şu arkadaşlar şu izi ben elimle stresten oynayarak yaptım. Hani gerçekten o kadar stres olmuştum. E, o yüzden sizin de bu tarz e, yaralar, psikolojik veya fiziksel yaralar bırakmamanız için e, sizin de kendinize çok yüklenmemeniz gerekiyor. E, genel olarak bu şekildeydi. Abone olup ve like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.